Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Renault Megane 2 bir aracımız var. Araba 1.6 benzinli 16 valf. Bu arabayı silindir kapağı yapmışlar. Buradan şuradan belli arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim. Şuradan belli. Yalnız araba toplandıktan sonra araba silkeliyor ve yolda giderken araba mesela 80'de giderken araba istop ediyor. Ve sabah soğukken 3-5 defa arabada istop etme var. Ben bu konuşma yaparken ya sağ köşeye ya sol köşeye resmini koyacağım. Arabada crank pozisyon sensörüyle eksentrik konum sensörü eşleşme hatası veriyor. Yani sentesinde bir problem vardı. Abimiz getirdi arabayı bize. Abi ne gerekiyorsa hallet dedi. Biz şurayı açtık. Karşılaştığımız nokta bakın. Triger kayışı yeni değişmiş. Keçeler yeni değişmiş belli. Yani silindir kapağı yapılmış. Ama şuraya bakın arkadaşlar, bakın. Şu köşedeki yağa bakın. Şu da yan kapağın yan kulağın alüminyum ayağı. Her yer yağ. Şöyle altını göstereyim, yağ. Her taraf yağ arkadaşlar. Biz tekrardan açacağız. Ve yağ kaçağını gidereceğiz. Şuradan sentesini kilitliyoruz. Kilitledik oradan senteyi. Ve şöyle bir bilgi vereceğim. Bu arabanın sentesi kaçık. Ya bu arabayı sentesini düzgün topladılar. Yalnız yağ kaçağından dolayı triger kayışı elastik olduğu için yağı gördüğü zaman şurada otomatik gergi var. Oradan belki sente atlamış olma ihtimali olabilir. Bilmiyorum. Tahmini söylüyorum. Eğer arabanın sentesini düzgün yaptılarsa, yağlandığı için sente atladıysa bakın arkadaşlar kitleme aparatı girmiyor. Bakın ben göstereyim şöyle. Mesela şu soldakine taktığım zaman bakın yukarıda kalıyor, görüyor musunuz? Bak şurası girdi ama şurası yukarıda kaldı. Şimdi sağ taraftaki yani arka taraftaki egzoz eksentrik milinin sente bölümünü kapatıyorum. Bakın. Şuradan dikkatli bakarsanız bakın. Şunun içine soktum. Şimdi de burası denk gelmiyor. Dikkatli bakarsanız. Görüyor musunuz? Gelmiyor. Arabanın sentesi yanlış. Dediğim gibi araba eğer doğru toplandıysa yağ kaçırmadan dolayı sente atlamış olabilir. Ya da yanlış takılmış olabilir. Böyle bir içerik yapmaya çalıştım. Arabada bayağı bir hatalı durum mevcut. Biz bu hataları gidereceğiz. Bir kere arabada yağ kaçağı olmaması lazım. Silindir kapağı yapıldıysa bu arabanın zaten motorun üst tarafı komple sökülüyor. Söküldükten sonra bu arabada hiçbir hata olmaması gerekiyor. Şu yağ kaçakları hoş bir görüntü değil. Çünkü müşterimiz bunun için bayağı bir ücret ödemiş. Herhangi bir servise, yani yaptırdığı yere. O yüzden bir tanıdık vasıtasıyla oraya götürmedi. Bize getirdi arabayı. Biz de böyle bir içerik yapmak istedik. Arabada yanlış eşleşme arızasından dolayı böyle bir içerik yaptık. Ama gördüğünüz gibi durum ortada. Kayış yağlı, yani yapılan işlem boşa yapılmış.
Böyle bir yararlı bir faydalı bir içerik yapmaya çalıştık. Şimdi biz bunu düzelteceğiz. Ondan sonra müşteriyi eksiksiz bir şekilde teslim edeceğiz Allah nasip ederse. Tabii böyle yapılan işleri biz görünce üzülüyoruz. Mesela bu arabaya silindir kapağı yapılmış. Şunları en azından birazcık toplayabilirlerdi. Bakın şuradan şöyle bir bant çekmek bu kadar zor değil. Bir bant çekilse iyi. Komple tesisat yapılsın demiyorum. Ama silindir kapağı için enjektör kabloları sökülüyor. Bobin kabloları sökülüyor. Misal anlatıyorum. Şöyle bir bant yapabilirdi arkadaşlar ustamız ama yapmamış. Bilmiyorum niye yapmamış. Durum bundan ibaret. Üzücü. Müşteriye tabii bu videoyu da atacağım. Yayınlayalım bu videoyu. Bakalım müşterimiz nasıl bir tepki verecek. Tabii biz bu böyle yapılan işleri görünce tabii ki de üzülüyoruz. Siz siz olun. Güvendiğiniz, tanıdığınız, bildiğiniz ustalara, servislere aracınızı emanet edin arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.